Gel. Gel buyur. Baban nasıl oldu?
İyi çok şükür.
İyi iyi. Kusura bakma. Size de yardımcı olamadık. Ben burada vekaleten duruyorum zaten. Elimden bir şey gelmedi.
Önemli değil.
Gerçi Harun halletmiş galiba sizin işi.
Neyi halletmiş?
Hastane masraflarını diyorum.
E, Harun bizim adımıza fabrikadan para almadı mı?
Yok. Öyle bir şey mümkün olsa ben size verirdim zaten.
Yani biz fabrikaya borçlanmadık mı? Harun, sen o parayı fabrikadan almadın mı?
Buke.
Sen babama bile öyle söylemedin mi Harun?
Buke, para benim desem alacak mıydın? Almayacaktın.
Almayacaktım tabii. Ya sen nasıl bir insansın? Ben o parayı fabrikaya ödeyeceğim diye kabul ettim.
Buke, ben Davut abi sağlığına kavuşsun diye elimden geleni yaparım.
Harun, ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ya neden anlamıyorsun? Ben o parayı sana ödeyeceğim.
Buke, aramızda paranın, pulun lafı...
Harun, bizim aramızda hiçbir şey yok. Ya sen neden anlamıyorsun? Ben sana söyledim. Ben hala Niyazi'yi seviyorum Harun. Sen neden anlamıyorsun? Senin hiç utanman yok mu? Bak, parayı bahane edip peşimde dolanma sakın. O parayı kuruşuna kadar ödeyeceğim sana.
Kaybolduk Yaşar.
O itin peşine takılmasaydın kaybolmayacaktın.
Öyle deme ama. İt değil o. <laughs> İsim koydum ben ona. Armut. <laughs>
Armut diye köpek ismi mi olurmuş?
Olur tabii. Ya Armut ne güzel. <laughs>
İyi iyi tamam güzel. One minute.
Yes.
Ah evet dedi. Ya arkadaş anlıyorum bu İngilizceyi ama konuşamıyorum anasını satayım. Şimdi ne diyeceğiz? Bu ne?
Arif yaptı. Çevirici.
O yanı yerine. Dedemin radyosuna benziyor. Ne işe yarayacak?
What do you want?
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun? Onun kadar bizim de İngilizcemiz var herhalde. Şimdi mister...
Alete konuş Yaşar.
Ya bir sus lan.
Shut the
What did you say?
Ben bir şey demedim. Alet dedi. Ne dedi oğlum bu?
Aa, Armut. <laughs>
Sorry, sorry.
ვინა ხარ შენ საერთოდ?
Çok sorry.
წადი რა ძმაო, საქმეს მიხედე.
Gel lan buraya. Orhan! Lan oğlum bizi nerelere sok.